Merhaba sevgili arkadaşlar. Son videomuzla sizlerle birlikteyiz. Dediğim gibi bir önceki videoda ipucu vermiştim. Eğer buraya kadar sıkılmadan geldiysen çocuk edebiyatı bitmeye çok az kaldı ve artık bitiyor. Burada da belki karşına çıkma ihtimali olan biraz ek bilgiler ve modern çocuk edebiyatına ait olan eserlerden bahsedeceğiz arkadaşlar ve videomuzu bitireceğiz. Derslerimizi de bitireceğiz. Beni özleyeceğinizi biliyorum şimdiden ama merak etmeyin, yine buralarda bir yerde olacağım. Şimdi isterseniz öncelikle kitap çeşitliliği açısından nasıl davranmamız gerekiyor? Türlere baktık, bir de kitap baskılanması çeşitliliği açısından olaylara bakalım. Dünyada kitaplar yazılırken gerçekçi çocuk kitaplarıyla başlamış işler. Yani gerçek hayattan alınan hikayeler aktarılmış ilk önce. Bu noktada biz birinci sırayı genç kız kitaplarına veriyoruz arkadaşlar. Ayrım noktasında genç kız kitapları. Peki hemen bir soru. Genç kız kitapları denince Türkiye'de ilk akla gelen çocuk edebiyatı yazarı kimdir? Cevap İpek Ongun. Erkekler şaşkın biliyorum, kızlar doğru bildi ama erkekler diyor ki bu ne isim? Evet, kız öğrencilerin daha çok okuduğu bir yazar. Tekrar söyleyelim, genç kız kitapları deyince aklınıza İpek Ongun gelsin. Peki bunun dışında neler var? Serüven kitapları. Tahmin ettiğin üzere macera anlatan kitaplar. İlki hatırlarsan neydi? Robinson Crusoe'du. Dünyada ciddi ses getirmiş bir kitaptı. Bu tarz tüm kitaplara serüven kitapları diyoruz. Son olarak benim asıl size vermek istediğim kitap türü arkadaşlar sorun odaklı kitaplar. Sorun odaklı kitaplar nedir? Karakterin, kitaptaki karakterin, ana karakterin bir sorunu vardır, bir sıkıntısı vardır ve kitap onun hikayesinin üzerinden geçer, başından geçenleri anlatır. Mesela şöyle bir şey dersem belki hatırlayanlar olacaktır. Christy Brown'dan Sol Ayağı. Bu kitap mesela sadece sol ayağını kullanabilen bir çocuk tarafından yazılmış. O yüzden hani sorun odaklı kitaplar daha çok insanları etkileyen kitaplar arkadaşlar. Bunun bazı etkileri var okuyucuya. Mesela okuma motivasyonunu arttırmak gibi, okuma kitaba bağlılığı arttırmak gibi bir etkisi var, bu bir. Bireysel gelişimi desteklemesi ve en önemlisi de şu. İnsanlar nelerle uğraşıyor, ben neyle uğraşıyorum bakış açısını getiren, bireyin sorunlarıyla yüzleşmesini sağlayan kitaplardır. Türk çocuk edebiyatına bakarsak arkadaşlar, Gülten Dayıoğlu'nun Suna'nın Serçeleri adlı eseri sayabiliriz. Suna, yürüme engelli bir kız, penceresine konan serçelerle konuşur. Bu şekilde bir kitaptır arkadaşlar diyelim. Bunun dışında ana başlığı ne olarak verdik? Gerçek hayattan alınanlar. Peki başka neyimiz var? Fantastik çocuk kitaplarımız var. İlkini hatırlıyorsun. Dünyada yazılan ilk fantastik çocuk kitabı Gulliver'in Gezileri. Doğru cevap. İkincisi Alice Harikalar Diyarında. Alice'in önemi neydi? Çocuklara yazılmış da ilk kitaptı. Unutma arkadaşlar. Peki Başka nasıl kitap çeşitliliğimiz var? Mesela çeviri eserler var. Bunların da bazı önemi var arkadaşlar. Kültürler arası bir köprü oluşturuyor. Diğer bir dilden bizim dilimize çevrildiği için kültürler arası köprü oluşturma, köprü kurma etkisi var. Farklı kültürlere karşı farkındalık oluşturma, empati kurma yeteneği geliştiriyor. Okurun hayal gücünü geliştiriyor ki tahmin etmeye çalışıyor. Eleştirel düşünceyi sağlıyor kültürler arası karşılaştırma yaparak. Hangi kitap türünden bahsettik? Çeviri kitaplar. Bunun dışında arkadaşlar biblioterapik eser denen bir kitap türümüz var. Bilen arkadaşlarım olacaktır. Kitapla terapi yapma denen bir dünyada uygulanan, maalesef Türkiye'de çok fazla karşılaşmadığımız bir durum. Çocuğun bir problemi var. Bu probleme dair bir kitap tavsiye ediliyor ve kitabı okuyarak kendi sorunlarına çözüm bulmuş oluyor arkadaşlar. Geçelim. Okumaya başlama aşamasında çocukların kullandığı bir kitap türü. Alfabe kitapları. Tahmin edeceğiniz üzere harfleri tanıtıyor fakat önemi büyüktür. Harflerin doğru basılmış olması, kitap formunun doğru uygun olması çocukta okul hayatında başarıyı getirecektir. Bunun dışında sayıları öğreten sayı kitaplarını sayabiliriz. Kavram gelişimini destekleyen kavram kitaplarını sayabiliriz. Karşılıklı bir etkileşim sağlayan interaktif kitapları kitap çeşitliliğinde sayabiliriz. Ve son olarak arkadaşlar bir örüntü kitap türümüz var. Bu da kitabı okudukça içindekileri soruları bilerek kitap içerisinde ilerlemeyi sağlayan bir kitap türüdür. Kitap çeşitliliği dışında bir konusunda arkadaşlar vereceklerim bu kadar. Birkaç tane de size hatırlatmam gereken bilgiler var. Bir de onlardan bahsedelim. Türkiye'de şimdiye kadar her yıl şöyle bir şey yapılıyor. Hiç fark ettiğini <laughs> zannetmiyorum ama bundan sonra fark edeceksin. Kasım ayının ikinci haftası bu ülkede arkadaşlar, Türkiye'de çocuk kitapları haftası olarak kutlanmaktadır. Soru gelir mi? Belli olmaz, cebe koy. Tekrar Kasım ayının ikinci haftası çocuk kitapları haftası. Bir de arkadaşlar çocuk edebiyatı üzerinde bazı kırılmalar var. Onu söyleyelim. Dersimizi yavaşça sonlandırıp modern eserlere geçelim. Bunlardan bir tanesi İkinci Dünya Savaşı. Tüm dünyayı etkileyen bu savaş doğal olarak çocukları da etkiledi. Nasıl? Bir sürü ölüm olduğu için yetim ve öksüz kalan çocuklar ortaya çıktı. Bu sebepten dolayı savaş sonrası yaraları sarmak üzere tüm dünyada çocuklara yönelik kampanyalar başladı. Çocuk edebiyatı yazarları da bu konuda taşın altına elini koydular ve dikkat edelim arkadaşlar, 1960'tan sonra özellikle dünyada çocuk edebiyatı eserleri artış göstermiştir büyük bir ivmeyle. Nedeni İkinci Dünya Savaşı. Bir kırılması daha var arkadaşlar. UNESCO Dünya Çocuk Yılı vardır dünyada 1979.
Etkisi ne olmuştur? Tüm dünya çocuk yılı kutlandığı için çocuklara yönelik çalışmalar artmış ve yine aynı şekilde yetişkin yazarlar çocuk edebiyatına yönelmiş ve dünyada çocuk edebiyatına yönelik ikinci artışın sağlandığı yıl 1979 UNESCO Dünya Çocuk Yılı olmuştur. Bilgilerimiz bu kadar. Şimdi de gelelim sizi çok sıkmadan aslında modern çocuk edebiyatında hangi kitaplarımız var onlara bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi isterseniz bir de modern çocuk edebiyatı eserlerine bakalım. Böylelikle dersimizi, videomuzu ve devamında dersimizi noktalayalım. Şimdi bizim yaş grubumuzla ilgili siz biliyorsunuz ki aslında çocuk edebiyatı denilince sizin hep bütün yaş gruplarını bilmeniz lazım ama daha çok bize ait çocuklarımızın, sizin yaş grubu çocuklarınızın karşılaşabileceği eserlerden ben birkaç tane yazar eser eşleştirmesi vereyim arkadaşlar. Henüz bu alanda bir soru olmamasına rağmen gelebilme ihtimali vardır. Bilgimiz olsa iyi olur. Bunlardan ilk arkadaşlar aldığı ödüllerle yazdığı kitaplarla dikkati çeken, ön plana çıkan bir isim. İsmini de çok dikkat etmenizi istiyorum. Sevim Ak. Bu yazarımızın Karşı Pencere, ödüllü kitabı Uçurtman Bulut Şimdi, Vanilya Kokulu Mektuplar ve Babamın Gözleri Kedi Gözleri adlı eserlerini bilmemiz lazım. Sırada her ne kadar biz onu çok bu yönüyle tanımasak da araştırmacı ve yayıncı kimliği olan Yalvaç Ural. Yalvaç Ural'dan Müzik Satan Çocuklar özellikle çok dikkat çekmiş bir eserdir. Bir diğer eseri de Kulağımda Küçük Çan. Arkadaşlar bir de sizden istediğim Aytül Akal ismini bilmeniz. Daha ziyade küçük çocuklar için yazsa da özellikle bizim yaş grubu, öğrencilerimizin yaş grubu için Süper Gazeteciler adlı eseri dikkate değerdir. Yine soyadı tanıdık gelecek bir yazarımız var. Serpil Ural. Serpil Ural'ın Eşek ve Berk eserinin dikkat çektiği, Şafakta Yanan Mumlar adlı eserini de saymamız gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Genç kız kitaplarında adından bahsettiğimiz İpek Ongun'un Kendi Ayakları Üstünde kitabını yine aynı şekilde sayalım arkadaşlar. Yayıncı kimliği, dergici kimliği ve yazar kimliği ile birlikte uzun yıllar Türk çocuk edebiyatına hizmet etmiş. Bu anlamda dünyaca ünlü çocuk edebiyatı ödüllerine aday gösterilmiş bir isim olan Fatih Erdoğan'ı analım. Ondan Ayşegül'e Ne Oldu adlı eserini yine burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Türkiye'de çocuk denilince pek çok alanda çalışma yapmış. Çocuk edebiyatının Türkiye'deki kurucularından sayılan Mustafa Ruhi Şirin'in Yıldız Sayan Ağacı'nı söyleyelim arkadaşlar. Günümüzde Türk çocuk edebiyatında, modern çocuk edebiyatında macera kitapları deyince ismi akla gelen Mavisel Yener macera kitabı unutmayalım. Mustafa Kemal'in Kayıp Seslerinin İzinde. Çok kurgu olarak da farklı bir kitaptır. Tekrarlayalım. Mustafa Kemal'in Kayıp Seslerinin İzinde önemli bir kitap arkadaşlar. Yine Türk çocuk edebiyatında yazdığı bilmece kitabıyla aslında ön plana çıkan Erol Büyükmeriç geliyor sırada. Ondan Midas'ın Serçe Parmağı ve Eski Bisiklet adlı romanlarını saymakta yarar var. Özellikle Midas'ın Serçe Parmağı tarihi konusuyla da ön plana çıkıyor arkadaşlar, dikkate değer. Yine son yıllarda emekli bir sınıf öğretmeni tarafından yazılan Miyase Sertbarut, Sis'in Sakladıkları önemli bir eser arkadaşlar. Yetişkin edebiyatında olup da çocuk edebiyatına hizmet etmiş nadir yazarlardan Ülkü Tamer, Gün Işığı Hoşça Kal adlı eseri burada önemli ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde Mine Soysal'ı da bu kategoride sayabiliriz. Mine Soysal'ın Eyvah Kitap isimli kitabını söyleyebiliriz. Hatta ismiyle de karşınıza hangi anlamda olduğu çıkıyor. Kitap korkusundan bahseden bir kitap arkadaşlar. Peki Çetin Öner ismini iyi bilmenizi istediğim yazarlardan kendisinin Gülübik ve Dünyanın Bütün Kedileri adlı eserleri önemlidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Türk Çocuk Edebiyatı'nda araştırmacı kimliğiyle de akademisyen kimliğiyle de ön plana çıkan Nur İçözü adlı yazarımızı söyleyelim ve kendisinin Güneşe Tırmanan Çocuk, Yüreğimin Kıyısında adlı eserlerinin önemli olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Bir diğeri Türk çocuk edebiyatında kesinlikle çocuklara rahatlıkla tavsiye edilebilecek Bilgin Adalı Zaman Bisikleti. Son dönemlerde ön plana çıkan yazarlarımızdan Necdet Neydim, Sen Islık Çalmayı Bilir Misin söyleyebileceğimiz bir diğer eser. Sonlara doğru arkadaşlar size iki yazar daha söyleyelim. Sulhi Dölek'ten Yeşilbayır, Mehmet Güler'den Ayrılıktan Çok, Aşktan Fazla eseri ön plana çıkan eserlerden. Biliyorum çok fazla eser oldu ama eminim çoğu aklınızda kalacak arkadaşlar. Bu eserlerle birlikte dersimizi burada sonlandırıyoruz. Yaklaşık 11, 12, 12. videodayız. 12 videodur sizlerle beraberiz arkadaşlar. Şunu söyleyelim tekrardan. Çocuk edebiyatı denildiğinde şunu asla yapmıyoruz. Bizim amacımız çocuğa bir şeyler dikte etmek, çocuğa bir şeyler öğretmek, çocuğa bir şekilde öğüt vermek değil. Çocuğu edebiyat alanı içerisinde eğlendirmek, güldürmek, zevk ve sanat eğitim vermek ve ona kitap okuma alışkanlığı kazandırmak hedeflerimiz arasındadır. Şu ana kadar aslında bütün bu temel üzerinde ben size dersleri anlattım arkadaşlar. Eminim derslerimiz güzel geçti. Ben şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Teşekkürler.